Ücretsiz olarak Android Auto'da video oynatma nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta Play Store uygulamasına giriyoruz. Sağ üstten hesabımıza tıkladığımızda buradaki mail adresini biliyor olmamız lazım. Bu mail adresini ileteceğiz. Onun için de şöyle yapacağız. Google'a ek özellik yazıyoruz. Açılan sayfadan tıkladığımızda buradan iletişime basıyoruz sadece. Eskişehir sorumlumuz bu konuyla ilgili yardımcı olacak sağ olsun. Ben yaparım dedi. Ücretsiz bir şekilde. Bu mail adresini buradan yazacağız. Gördüğünüz üzere göndere bastık. Sonrasında arkadaşın işlem yapmasını bekleyeceğiz. Bu mail adresini bir listeye ekleyecek ve bize link gönderecek. Şimdi bekliyoruz. Bu işlem süreci arkadaşın yoğunluğuna göre değişebilir. Ücretsiz olduğu için anında gönderme gibi garantisi yok. 1 saatte sürebilir, 3 saatte sürebilir, 5 saatte sürebilir. Ne zaman müsaitse ona göre geri dönüş sağlamakta. Gece çok geç saatlerde yazmazsanız iyi olur. Gündüzden yazarsanız hızlı bir şekilde. Bakın şu an onayladı. Listeye ekliyor arkadaş. Biraz bekleyeceğiz. Sonrasında bize bir link paylaşacak. Bekledikten sonra gördüğünüz üzere linkimiz geldi. Play Store üzerinden uygulamayı kabul ediyoruz. Şuradaki mavi butona bastıktan sonra download diyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen yasal bir şekilde Play Store'a yönlendirdi. Yükleye bastık. Herhangi bir uygulama yüklermiş gibi normal bir şekilde uygulamayı yükledik. Yapmamız gereken buydu. Açtıktan sonra da izin veriyoruz. Burada izin verip vermemek size kalmış. İzin de vermeyebilirsiniz. Mesela bildirim göndermesine izin vermek istiyor musunuz? Buna izin vermeyebilirsiniz. Ya da telefonunuzdaki fotoğrafların, videoların görüntülenmesini istemiyorsanız, sadece video YouTube üzerinden oynatılacaksa buradan izin verme diyebilirsiniz yine. Sonrasında burada izin verdik. TV kısmı ve sağ altta YouTube diyor. YouTube'a tıklıyoruz. Dilerseniz buradan YouTube hesabına siz yazan kısma basıp oturum da açabilirsiniz. Veya hiç oturum açmadan, şifre vesaire girmeden direkt kullanabilirsiniz. Herhangi bir güvensizliğiniz vesaire varsa zaten oturum açmayın. Biz bunu ücretsiz veriyoruz ama bu fare kapanında değil, kimseyi kandırmak derdinde de değiliz. Uygulamayı kapatıp ana ekranda geldiğini gördükten sonra telefona USB'yi takarak ya da aracınız kablosuz Android Auto CarPlay destekliyorsa kablosuz olarak bağlanarak direkt bu uygulama.